Evet aşklarım, hepinize merhaba. Bugün sizlerle birlikte brownie bowl mu diye geçiyor bilmiyorum. Kakaolu ve muzlu bowl yapacağız. İsmi okunuşu inşallah böyledir. Yani tam olarak da bilmiyorum. İnşallah budur yani. Ben de daha yani bowl çok canım çekiyordu. Ben de malzemelerini dün falan aldım arkadaşlar. Yani ben yarım kilo geçkin 665 gramlık yulaf aldım. İnce öğütülmüş aldım. Hepsini kaba boşalttım bu arada. Bu da çiğ arkadaşlar. Chia tohumu. Şimdi birlikte ilk önce başlayacağız. Bekleyin. Şu kaşık kirlenmesin. Bu arada buna yapacağım. Bardağın içi çok geniş. Bakın. Elim temiz bu arada. Daha yeni yıkadım video için. Bakın tertemiz. Neyse şimdi evde muz yok ama bizim biraz önce markete gittik. Aklıma geldi, aldım. Şöyle bir adet muz aldım. Güzel olsa bugün yapıp yarın okula götüreceğim bu arada. Bekleyin, bıçak alıp geleceğim. Bu muzu ortadan ikiye böldük arkadaşlar. Acaba hangisini kullansam? Bunu kullanacağım. Şunu. Şurada kalsın. Yarımını kullanacaksınız arkadaşlar. Ben kestim geldim. Bekleyin. Bu arada arkadaşlar ben şu an mutfaktayım ama mutfakta tadilat var. Arkama gördüğünüz duvarda tadilat var. Kusura bakmayın. Biraz dağınık mutfak. Benim malzemelerim hepsi taze arkadaşlar. Yani mutfak biraz dağınık, kusura bakmayın. O dağınığın içinde bowl yapıyorum. Neyse bu da kakao. İşte bu chia tohumu falan. Bunun içinde şimdi muzu ezeceğim. <sighs> Geldim arkadaşlar. Çok sinir bozucu bir şey oldu. Bu muzu benim gibi sabırlı değilseniz, hemen ufacık şey sinirleniyorsanız birazcık sabırlı olmanız lazım. Muhtemelen. Muzu 2 saattir eziyorum. Normal hali yani büyük, yani şöyle kaptan çıkarttım yani. Soydum işte, koydum tabağa, çok kayıyor. Bak mesela muzu bastırıyorum, muz fırlıyor. Yaptım geldim çünkü çok sinir bozucu şey. Neyse şimdi bu kadar yaptım. Biraz daha ezilmesi gereken yerler var. Ezeceğim. Sonra bardağıma koyacağım. Bu bardak böyle çok büyük arkadaşlar. Yani içi geniş bir bardak. Sonunda bitti. Şimdi şeyime koyacağım. Şeyime koydum. Ya biraz konuşmayı unutuyorum ben bazen. Kusura bakmayın. Koydum tabağıma. Biraz tabağa koyunca eski haline döndü gibi. Neyse şimdi yulaflarımızı koyacağız. Arkadaşlar tabağı yeni boşalttığım için ağzına kadar dolu yani. Geçkin yulaf aldım. Çünkü bakın arkadaşlar dün video çektim ama paylaşmıyorum o videoyu.
Bunun küçüğü bir, bekleyin şunu koyayım. Ki bu arada kadın 3 şey falan koyuyor ama ben bu denemelik olduğu için 2,5 falan açacağım. Bu arada arkalarına gitmiyor ya. Dur biraz daha atayım. Hı, oldu. Hemen anlatayım. Arkadaşlar şeyin küçüğü, yulafın küçüğü arkadaşlar. Yani 350 gram bir şeydi. Parası da değil mi orada? Onu alacaktım. Lifalif'in aynı. Bu da Lifalif'in. Ama bunu kaba boşalttık. Annem atmış kabını. Lifalif markası. Marka aldım. Bunun 350 gramlığını alacaktım. Herkesin aldığı boyutu. 72 lira mı neydi ama bu 665 gramlık aynısı. Bak iyice ölçülmüş aynısı yani. 74 mi 75 lira mı neydi? Böyle şey niye yaptınız? Mal mısınız abi siz ya? O zaman çok yani sinirlendim, saçmalık dedim bu. Bunu aldım ama. Çok aldım. <laughs> Niye böyle bir şey yaptım ben de anlamadım ya. Biraz fok balığı gibi davranıyorum, kusura bakmayın. Şimdi chia tohumumuzu koyacağız. Ay dökülür lan bu. <gasps> Bir tanecik tanecik la. Arkadaşlar ben şimdi chia tohumumu koydum geldim. Böyle yarım kaşık, yani yulafınızı ne kadar koyarsanız ölçüde ayarlamanız gerek. Normalde yulaf 3 şey, yani tarifte 3 şey koyuyordu. Bekleyin. 3 şey koyuyordu, 3 yemek kaşığı işte. Normalde ben çok yapmayacağım o kadar. O yüzden şimdi şey yaptım. Şimdi kakao koyacağız. 2 tatlı kaşığı ben bununla koyacağım. Çünkü çikolatalı olmasını istiyorum. Yani chia puding gibi bir şey olacak ama yani bence güzel bir şey olacak. Bekleyin koyup geleyim bunu da. Attım arkadaşlar. Şeyi de attım. Bekleyin göstereyim size. Bakın bu arada yani altta kaldı. <laughs> Neyse. Bu arada çok şey katmadım. Yani tarifim az. Bu şey, şu neydi ya, kakao işte. Şimdi bunu karıştırıyorum. Bal ekleyeceğiz. Bekleyin, altında muz vardı değil mi onun? Bekleyin. Karıştırıp geleyim. Battı arkadaşlar. Ben bu kaşıkla her şeyimi tamamlayacaktım. Çünkü ben bir şey yaparken çok bulaşık batırıyorum. Rekor kıracaktım, yani patı kıracaktım ama yapamadım. Açıl artık. Biraz rezil oldum. Neyse açıldı sonunda. Bunu şey kaşığıyla koyacağım çünkü kaşık çok battı. Yani onu balın içine sokarsam bal kirlenir arkadaşlar. Yani arkadaşlar bu sağlıklı bir atıştırmalık. Şimdi bal ekleyeceğiz. Bir çay kaşığı falan. Ben bir, bir buçuk katıyorum çünkü bal ne bileyim seviyorum. Şöyle koyup geleyim. Balımızı da koyduk.
Evet, şimdi bakayım. Şimdi süt koyacağız. Sütümü alıp geliyorum. Bekleyin. Şimdi benim tariflerim az olduğu için yani kadın tarifinden yarı yarıya yaptım ben çünkü arkadaşlar. Kadın mesela bir su bardağı süt koyuyordu. Ama ben şey yapacağım. Ne yapacağım ben <laughs> bilmiyorum. Neydi arkadaşlar ya? Ben göz kararı koyacağım. Normalde çay bardağıyla ölçüp koyacaktım. Şimdi ben göz kararı koyacağım. Bu arada kaşıkta kalanları şey yapıyorum. Neyse. Ablanız şimdi göz kararı koyacak. Bekleyin. Yeterli. Bekleyin. Kapatayım bunu. Şimdi arkadaşlar ben bunu şimdi yani şimdi bekletip öyle yiyeceğim. Bakın. Çok güzel oldu. Bu biraz buzdolabında beklesin. Daha da mük mük olacak. Yani bakın. Bu kadar yeter bana çünkü. Çünkü arkadaşlar tadımlık yaptım. Tadına bakacaktım. Muradım erdim sonunda yaptım. Şimdi 2 saat falan bu buzdolabında bir kalsın. Sonra da çıkartıp yiyeceğim. Normalde bu bir gece buzdolabında bekleyince daha güzel oluyormuş. Ama ben bunu 2 saat falan bekleteceğim. Yani yarınlık için yapmadım ben bunu. Şimdi yiyeceğim. Güzel olursa okula yapıp götüreceğim çünkü tok tok tutuyor. Bakın yani sağlıklı bir atıştırmak arkadaşlar. Bunun daha çok çeşitleri var yani. Tek bunlar değil. Şimdi bunu dolaba koyacağız. Arkadaşlar üzerine tabak kapattım. Şöyle. Tabağımı kapattım. Şimdi ben bunu buzdolabında bekleteceğim. Şimdi ben bunu bekleyin. Şimdi ben bunu buzdolabına koydum arkadaşlar. Bekleteceğim ben bunu şimdi. Ama size sonucunu şey yapmayacağım, göstermeyeceğim. Ama onunla bir ayrı bir çekerim yani şey olarak. Yani bu videoda olmayacak o. Bekleyin pardon. Onunla şey yapacağım. Short videosu olarak belki yüklerim. Okey. Bye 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 arkadaşlar, bu videoda böyleydi. Kanalıma abone olup takip etmeyi unutmayın. Sizi çok seviyorum. Bay bay.